Evet Eren. Hep birlikte Nisanurlarla GameStop'a gidiyoruz.
Evet, GameStop'u çok severim.
Şimdi kardeşlerin ve baban nerede?
Biz geliyoruz. GameStop'a hoş geldiniz. Size nasıl yardım edebilirim? Ben Sega istiyorum. Ben Nintendo Switch istiyorum. Ben PlayStation 11 istiyorum. Ben ve eşim ile PlayStation 12 istiyoruz.
Ben PlayStation 4 istiyorum. Ben PlayStation 5 istiyorum.
Hepinize teşekkürler ve iyi günler.